Merhaba. Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kesra'nın futbol kariyerini yapıyoruz ama Almanyalı olarak. Başla. Başlangıç reytingimiz yetmiş bir. Oo. Görüntü git. Werder Bremen. on iki gol. Arkadaşlar böyle videoların devamını gelmesi istiyorsanız en az dört like atın. yirmi beş asist. Şampiyon Bayern Münih. Ulusal Kupa Dortmund. Ananı sikeyim, tutturamadım be. Transfer oluyor muyuz? Oluyorum. Nereye? Bak. Lig bir. Buraya gidelim. Clermont. Gol sayımız on altı. Asist sayısı on beş. Şampiyon P S G. Şampiyon Ulusal Kupa Monaco. Konferans Kupası'nı kim alıyor? Son altıda. Son otuz ikide kaybettik. Transfer oluyorum. Yok, olmuyormuşuz. Kaç tane golümüz oluyor? sıfır. yirmi dört asist. Forvetim ama golüm yok amına koyayım. Böyle iş mi olur? Konferans Kupası'nı yarı final kaybediyoruz. Dünya Kupası'nı alamıyoruz. Transfer oluyoruz. Nereye? Lig, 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 lig. Liga Portugal. Bana Benfica'yı ver ya. Porto güzel. Tamam. yirmi dokuz golümüz var. yirmi asist. Şampiyon Riava. Riavo. Okuyamadım ki. Avrupa Kupası'nı son altı kaybettik. Transfer olamıyorum. Takımda kalıyorum. Gol sayısı on sekiz. Asist on iki. Ah be. Port Porto. Avrupa Kupası'nı alamıyoruz. Avrupa Şampiyonası'nı onu da alamıyoruz. Hiçbir şey alamıyoruz. Evay. Tamam. Yarı final, yarı finalde kaybediyoruz. Transfer olamıyoruz. Gol sayısı o kırk iki. Altın ayakkabıyı kazanabiliriz. Altın ayakkabı. Porto, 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 Porto. Porto şampiyon oluyor. Ulusal Kupayı Porto kazanıyor. Avrupa Kupası'nı. Ah be. doksan bir rating.
Süper Kupayı amına götünü yalayayım ya. Transfer olamıyoruz. Porto'da kalıyoruz. Gol sayımız yedi oluyor. <clears throat> Asist on dört oluyor. Şampiyon Benfica Ulusal Kupayı Morsen alıyor. Şampiyonlar Kupası'nı Grup üçte bitiriyoruz. Avrupa Kupası'nı son otuz ikide finalde bitiriyoruz. Finalde mi bitiriyoruz dedim. Son altıda kaybettik. <clears throat> Her şey bir anda gol <coughs> bir yedi dakikalık ölüm yaşandı. Tamam. Kaç golümüz olduğunu görmedim. yirmi iki asist. Porto amına götünü alayım ya. Ulusal Kupayı e, Benfica kazanıyor hep. Avrupa Şampiyonası yarı finalde bitiriyoruz. Transfer. Kiralık transfer. Kiralık aşk. Serie A. Juventus. Juventus. Napoli'nin genç yıldızı. Ha, Napoli olsa ne yazar? Napoli Ulusal Kupa. Şampiyonlar Kupası'nı çeyrek. Ah be. Avrupa Şampiyonası yarı final. Transfer olamıyorum. Gol sayısı yirmi bir. Asist sayısı yirmi iki. Po şampiyon. Ya amına koyayım. Neyse. Avrupa Kupası'nı bir tane kupa kazanayım ya. Transfer oldum. Ne olur güzeller. Bundes Bayern Münih ver en azından. Gol sayısı otuz yedi. Asist iki. Altın ayakkabı yok. Ah! Hiçbir zaman altın ayakkabı kazanamıyoruz buradan ya. Bayern kazanacak o zaman. Şampiyonlar Kupası. Dünya Kupası. Ayağım kurt kurt ediyor. Gol sayımız üç. Ya söylemeye gerek yok. Görüyorsunuz zaten. Bir kere şampiyon olursak söylerim artık. Şampiyonlar Kupası'nı gol sayısı. Abi çok kötü verim yapıyoruz ya. Asist yapabiliyorum sadece. Dortmund şampiyon. Uy! Ver amına koyayım de. Deccal Avrupa Şampiyonası yarı final bitiriyoruz. Süper Kupayı. Transfer oldum. Nereye? Suudi Arabistan. Lig bir. Monaco'yu var.
otuz golümüz var. Şampiyon Lyon. Ulusal Kupayı P S G kazandı. Avrupa Kupası'nı aldık. İşte bu. Avrupa Şamp Süper Kupayı aldık. Onu da aldık. Yes be. İşte bu, transfer oluyoruz. Nereye? Serie A. Premier Lig. Manchester City. Manchester United kırk bir gol. on üç asist. Abi sadece asist yapıyor ya. Afiyet olsun paşa. Şampiyonlar Kupası'nı. Ah. Dünya Kupası'nı ver. İşte bu. Bokumu ye. Gol sayımız yirmi altı. Asist on bir. Şampiyon Galatasaray. Ulusal Kupayı Arsenal. Şampiyonlar Kupası'nı da alalım. Ananı götünden be. Dur, kaç yaşındayız şu an? otuz üç. Oğlum çok iyi lan. Dünya Kupası kazandım. Vay. Transfer. Kiralık. Nereye? Premier Lig biliyordum. Nereye? Arsenal diyecek. Tottenham verdi. kırk dokuz gol. Abi amına koyayım, ben başka takımlardan yap. Altın ayakkabı. Onu da aldım amına koyayım. Çok iyi ya. Ya. Ver Şampiyonlar Kupası'nı. Onu da ver de finale kadar da Avrupa şampiyon ya vermedi. Gol sayımız otuz sekiz, asist on yedi, altın ayakkabı bizim değil. Şampiyon Man City, Ulusal Kupa Liverpool, Şampiyonlar Kupası yarı final, transfer ah be olmadı. Gol sayımız, asist, ah çok kötü ya. Manchester United şampiyon işte bu ya. Şampiyonlar Kupası'nı, Dünya Kupası'nı ver lan en azından. Mini yer. Süper Kupayı ver. Güzel. İşte bu ya. Transfer olayım. Güzel. Nereye? Güzel bir yer ver. Güzel. La Liga, Real Madrid, Real Madrid, Barcelona. Kaç gol? yirmi sekiz gol. on iki asist. Şampiyon Atletico Bilbao, ne alaka amına koyayım? Şampiyonlar Kupası'nı kim alıyor? Biz alamıyoruz ve kariyer bitti. Rating geçmesi bekleyelim böyle. Aa dur, burnumu vurdum. Lan en fazla doksan ikiyi gördüm galiba. Aynen değil mi?
Ben videoyu izleyeceğim. Oo, çok kötüyüz lan ama. doksan iki rating olmasına rağmen şutumuz kötü, hızımız kötü, şutumuz kötü, pasımız kötü. Her şeyimiz kötü lan. Neyse kariyer geçmişine bakalım hemen. Oğlum ama çok iyiydi. üç tane şampiyonluğumuz var. Bunları saymaya gerek yok zaten. dört yüz on altı gol, üç yüz otuz yedi gol, asist. Gol krallığı Liga Portugal, Bundesliga, Premier Lig, Premier Lig. Asist sayıları Bundesliga, Lig bir, Lig Portugal, Lig Portugal, Ulusal Kupalar, Avrupa Kupası şampiyonu, Uluslararası Kupalar, Avrupa Kupası şampiyonu. Ne ne ne? Ama sen Türkçe konuşamıyorum. Uluslararası Kupalar, Avrupa Kupası şampiyonu, Ulusal Kupalar, Portekiz Kupası, İtalya Kupası, Süper Kupalar, İngiltere Süper Kupası, Uluslararası Süper Kupalar, Avrupa Süper Kupası, bireysel ödüller, Altın Ayakkabı, Milli Takım Kupaları, Dünya Kupası. En fazla yetmiş beş görmüşüm, o da Dortmund'a gitmişim. Ulusal Kupa. Okudum hepsini. Evet arkadaşlar, bu videoyu da sona gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenmediyseniz de dislike atabilirsiniz. Sizi seviyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. üç like gelirse devam eder. Görüşürüz. Bye bye. Seviliyorsunuz.